Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi benim tost makinesi serim vardı. Bir de bildiğiniz gibi benim Bannerlord serim vardı. Bu ikisini birleştirdim. Bu yani tost makinesinde Bannerlord çalıştıracağız. Bu arada bunun neden açık olduğunu söylemek isterim. Bir hafta oldu. Hala Büyük Savaş'ın yeni bölümü gelmedi. 20 görüntülenme almış. Beklentimin üstünde bir haftada. İşte ondan sonra like atan iki kişiye, bir kişiye daha doğrusu teşekkür ederim. Ondan uzattık da hemen videoya geçelim. Bannerlord'un açılması bu arada 12'de falan başlattım. Kaç oldu? 10 saat geçmiş. İndirilmesi. Başlatalım. Evet diyelim. Evet. Başlatılıyor. Bu arada neden çok uzun sürdüğünü söyleyeyim. O yeni serimizin. Çünkü yeni serimizde şöyle bir şey var. Şimdi yeni bölümde, yani ikinci bölümde Almanların Lüksemburg işgali var. Yanlış hatırlamıyorsam. İşte böyle bir şey içinde siper hazırlayacağım. Ondan sonra şöyle bir saray hazır da onun içine asker falan koyacağım yani. Bir de bunlar Alman askeri. Aynılarını yapamam. Bu yüzden değiştireceğim arkadaşlar. Bunları Lüksemburg askeri yapacağım. Yani zırhlarını değiştirebilirim. Silahlarını değiştirebilirim. Yani zırh, Lüksemburg zırhı olmadığı için kullandığım modda. Şey yapacağım bu arada. Zırhı Fransız zırhı yapabilirim. Benzer. Yani. Siperleri zaten söylemiştim galiba size. İyi, hemen yüklendi. Bir de tost makinesi <laughs> öbür tarafa <laughs> gidiyor. Bu arada tost makinesi de tek şey mouse'u iyi. Mouse'a bak. Bilgisayara bak. Mouse PC. Şöyle bir mouse göstereyim. Aa, başlatılıyor. Yok, bitmedi. Ben yanlışlıkla tuşa bastım. O da arka plana attı değil mi? Evet. Ve bekliyoruz. Hiçbir yeri kesmeyeceğim. Çalıştırsa görün diye, çalışmazsa zaten bu video <laughs> yüklenecek. Tost makinesi The Last Stand. Ondan sonra aslında tost makinesinde 5 dakika Ark'ı da çalıştırabilirim. Bu da birazcık <laughs> Steam oyunlarımı tanıtıyorum tarzı birisi oldu. Neyse, hemen bak bir bekleyelim.
İsmi gözüktürmeyelim. Bu arada benim simge şey, şöyle bir tane kaplumbağa buldum da internette gezerken arka plan fotoğrafları. Durun göstereyim isterseniz size. Profilimi görüntüle. Arkada o açıla dursun. Söyle gördüğünüz gibi internette gezerken böyle bir <laughs> kaplumbağa buldum. Ben de direkten profil fotoğrafı yaptım. Evet, bekliyoruz. Açıldı. Evet. Çalışıyor diyor. Çalışıyor. Açılırsa %100 oyunun içinde çökecek zaten. Ve bekliyoruz. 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 34 saat <laughs> oynamışım. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Altı gözükmez. Ve sonuç. Dur tekrar girmeye çalışayım. Belki o ilk kez başlattığı için de ilk defa Steam buradan çıkarılacak sonuç. Kafa birazcık güzel olmuş. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olunca yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açın. Bu arada Brawl Stars videosu çekeyim mi? Telefondan anket koyulabiliyorsa koyarım. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay.